Bugün hava çok güzel. Ben de dedim ki terası temizleyelim dedim. Bakın çok pis, çok dağınık teras. Hava da çok güzel ya. Mükemmel bir hava var dışarıda abicim ya. Dehşet dehşet.
Furkan, biz burayı nasıl temizleyeceğiz? Baksana şuraya, biz burayı nasıl temizleyeceğiz?
Oo, Mert Bey ortaya çıktı abicim. Mert Bey ortaya çıktı. Ne yapıyorsun lan?
Her yerde gül var, burayı nasıl temizleyeceğiz? Baksana şuraya ya.
Gül. Gülle ilgili bir espri vardı Mert. Yapsana espri.
Bir demet gül versene gülüm.
Vay be, vay be. Krala bak krala. Kral konuştu ya.
Hadi iş başı, başla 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 başla.
Vay vay vay, Mert'e bak sen.
Burada fırçalarımız var. Bu fırçalarla temizleyeceğiz. Şurada da hortum var. Hortumu göstereyim bak.
Hortumla bir hortum partisi yapabiliriz. Banyo yapabiliriz.
Terasta hortum var. Çek abi terası.
Oha abi, tesisat kurmuşuz buraya ya. Tesisat tesisat, şuraya bakın ya.
Baksana şuraya hortum var.
Abici. Vay be, vay be.
İlk burayı bir ıslatalım Furkan, sonra
Islat abi, ıslat. Dur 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 dur. Lan beni ıslatma, dur dur.
şöyle bir ıslatalım sonra Geliyor, geliyor.
Beni ıslatma, dur. Ne? Lan dur. <laughs> Islat, zomal zomal abi.
Bak.
Ne oldu lan? Lan dur lan dur, kamerayı çek, dur lan dur. Ne yapıyorsun abicim sen ya? Ne yapıyorsun?
Her yere suyu suluyorum.
Sula bakalım sucu.
Su sesi gılıp var.
Si şılıp şılıp su sesi. Vay vay vay, Mert'e bak sen.
Adamlar her şeyi
Bu terası köpük banyosuna çevireceğim. Hijyenden geçirmeyecek burası. Fena olacak abicim, fena fena. Köpük banyosu olacak.
güzelmiş, su çok ılık.
Oo, çok mu ılık su?
Aynen Furkan, buranın gider borusu nerede? Nereden gidecek bu sular?
Ilık suyu da hiç sevmem abicim ya. Soğuk suları severim. Ne var?
Nereden gelecek bu sular?
Nereden girecek?
Aynen.
Senin kafandan gidecek Mert.
Oğlum git gider borusunu bul lan, koş koş.
<laughs>
Çırak gel buraya.
Ne var ne var, ne oldu ne oldu lan, ne?
Gel gel.
Ne abi ne?
Camı kapat, gel camı kapat.
Camı mı kapatayım?
Bu önemli görevi sana veriyorum.
Çek abi. Bu önemli görevi bana mı veriyorsun?
Aynen, kapat camı, kapat.
Tamam çek abi çek. Cam nasıl kapatılır? Part 1 ile karşınızdayım. Lan ne oluyor? Ha böyleymiş.
Al.
Alkış! Alkışlasana lan, camı kapattım.
Al şunu hadi.
Hadi başlasın. Senin görevin ne lan? Senin görevin ne?
Selam, ben çekici.
O kızları mı çekiyorsun bu kaslarla?
Yok lan, çalışsana lan, çalış lan.
Dur lan dur. Patron sakin patron. Patron sakin ol.
Oğlum git çalış, benim kafamı bozma bak, kovarım seni şu.
Patronum bana çalışmamı emretti. Ben de ne yapayım abi, çalışayım. Neden? Çalışmak önemli. Burada geri geliyor video çekiyoruz. Yeri geliyor Mert'i dövüyoruz. Bakın şu an Mert'i döveceğim. Psikolojik kış. Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Burası temizledikten sonra martılara yemek vereceğiz. Martılar da şurada bakın her yerde martılar.
Martılar ağlardı.
Bak geçiyor bir tane, geçiyor.
Köpük. Bak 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 nerede? Bak bak abi bak.
<laughs> Martılara yemek vereceğiz ama ilk olarak terası temizlememiz lazım.
Kuşlara bak kuşlara. Terası temizleme işi tabii ki kimde? Mert Aytekin'de. Temizle abicim temizle. Ne yapıyorsun lan?
Furkan beni şurada hortumla yıkasana ya.
Lan oklavayı çıkarttın, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yıkasana beni şurada. Şu an bayağıdır terası temizliyoruz. Teras cillop gibi oldu. Çok güzel oldu.
Pırıl pırıl yaptı terası, pırıl pırıl. Ben de ne yapıyorum?
Baksana şuna.
Yatış, yatıyorum. Ne yapayım, başka bir şey gelmiyor elimden. Yatıyorum.
Gel bana gel bana.
Mert de burada.
Gel bana. Bayağıdır da banyo yapmıyorum ya. Furkan bana şu hortumla yıkasana beni.
<laughs> Yıkayım mı? Ciddi misin sen?
Yıka yıka. Banyo yapacağım hortumla.
Gel abi gel. Gel abi, çıkart üstünü, çıkart üstünü.
Hoppa.
Oha, bu ne lan?
Martılara yemek vereceğiz. Martılar hepsi oraya toplanacak. Gizli kamera yerleştireceğiz.
Gizli kamera. <laughs> Ne kadar dijital ya gizli kamera falan filan. Şimdi kamerayı sabitleyeceğim ve Mert'e duş aldıracağım. Duş aldırmak benim işim, biliyorsunuzdur zaten. Hadi.
Tamam tamam, dans ama dans ama. Dur lan
Ömrüne.
Furkan ben çıkıyorum,
Yok, oraya su döktün, oraya temizleyeceksin, gel buraya.
Ya yürü git.
Buraya gel, buraya gel, buraya temizleyeceksin. Su dökmeye gelince döküyorsun.
Sen temizleyeceksin. Sen yaptın lan, temizle şimdi.
<laughs> Neyi ben yaptım lan, neyi ben yaptım?
Temizle lan şurayı, temizle. Al şunu.
Her şeyi sen yaptın oğlum, her şey senin başının altından çıktı.
Al şunu temizle Furkan hadi.
Ben mi temizleyeyim? Tamam ver lan ver.
Hadi lan temizle.
Ver lan ver.
Evet Furkan çalışıyor. Çalış Furkan çalış.
Biz yaptığımız işten gocunmayız.
Furkan şu anda temizliyor. Temizle oğlum temizle.
Oğlum senin nasıl bir gülüş şeklin var ya.
Çöp gibi olacak arası.
Bravo.
Temizleyeceksin terası.
Oğlum sus lan, sus, çık lan dışarı, çık. Al kamerayı, çık buradan, çık. Rahatsız ediyor beni ya, kerataya bak.
Furkan sevgililerine gül veriyor. Bak güller de orada. Her bir tanesi de bir tane gül veriyor. Fazla vermiyor.
Sevgililerime gül veriyorum.
Hiç yok ki ya. <laughs>
40 yıldır bu işi yapıyorum. 40 yıldır.
40 yıllık Romalıyım, böyle sütun görmedim.
Lan ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun?
Şu anda terastayız. Manzara çok güzel. Fena bir şey. Birazdan <laughs>
Manzara yakıyor. Buradaki en büyük manzara benim bence. Baksanıza şuna ya. Manzaranın kralıyım.
atma Ziya, atma. Ya birazdan ekmek koyacağız. Bütün martılar uçuşacak. Martılara sosyal deney çekeceğiz.
BİM bize sponsor oldu. Sponsor olduğu için BİM ürünlerini yiyoruz. Martılar yiyor. Martıları atacağız birazdan. Açık havaya salacağız BİM'in ürünlerini.
Evet martılar da şurada. Martıları görüyorsunuz. Çatıya atacağız. Furkan sen burada dur. Ben de gideyim bir ekmek alayım geleyim. Tamam hadi.
Hadi hadi Mert git, hadi git gel.
Hadi bay bay.
Hadi git hadi.
Hadi hadi.
Vay be, vay be. <laughs> Bu ara deniz sezonunda açmayı düşünüyorum abicim ya. Şu denize bakın, şu denizin güzelliğine bakın, güzelliğine. Deniz yakıyor ya, adeta beni çağırıyor. Çiçekler de yakıyor. Şurada bir fotoğraf çekilmek isterdim ya. Bu videodan sonra burada fotoğraf çekileceğim ben de. Ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu abi, ne oldu?
Ekmek bulamadım.
Gel, ne diyorsun sen?
Ekmek bulamadım. Nasıl? Ne vereceğiz kuşlara?
Ekmek bulamadın, ne vereceğiz? Pasta vereceğiz. Pasta var mı?
Cips vereceğiz. Cips. Diğer videodan kalan cips var.
Oho!
Cips vereceğiz.
Cipsi kapmış.
Oğlum tam kuş yemi lan bu. Baksana kuş yemi.
Kuş yemine benziyor zaten. Bakalım ne cipsmiş. Ver bakayım.
Oğlum gel ben siftah atıyorum Furkan. Siftah yapıyorum.
Siftah senden, bereket Allah'tan. Hadi bakalım. İlk sen ye martı olduğun için bir tadım testi yap bakalım.
Ben bir yiyeyim.
Martılar yiyecek ilk. Nasıl, martılar uygun mu yiyecek mi? Güzel midir?
Güzel güzel.
Güzel mi diyorsun? Dur dur, şimdi atma, şimdi atma, dur. Bak bana.
Bir.
Buraya gel, buraya gel. Güzel mi diyorsun? Tadım testine.
Güzel güzel. Çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Hadi atıyorum.
Fazla merak niyeti bozar. Merak etmeyeceksin.
Kaçma tamam bak. Martı falan gelirse kaçmayacaksın.
<laughs> Sen kaçarsın oğlum, ben niye kaçayım?
Furkan korkuyor.
At bakayım.
Hadi.
At abi, at abi. Vay be. Bakayım.
Daha gitmedi ya.
Şu an çekim yapıyorum abi ama kamera düşecek diye korkuyorum. Vallahi bak. <laughs> Atsana oğlum, elini korkak alıştırma. Cimri. Atsana cimri. Atacaksın. Nasıl atma onu öyle?
Dağıtmayacağım.
Niye?
Hep yola gitti, ben dağıtmayacağım ya.
Sen niye ekmek almadın lan?
Boşa gidiyor.
Niye ekmek almadın lan? Yürü git.
Ekmek yoktu. Neyse ben bunu bir kafaya dikeyim de.
Lan. Yürü git. Git ekmek al gel fırından martılar için.
Aa.
Hadi. Hadi koş. Hadi. Martılar için ekmek almaya gitmiyor ya. Kendi de martı, martılar için ekmek almaya gidiyor. Arkadaşlarını yalnız bırakmayacaksın oğlum böyle konularda. Arkadaşların için fırından ekmek alacaksın. Bu kadar basit. Bu arada ben de gitar almayı düşünüyorum. Abi bir Akdeniz akşamlarını çalarım sizlere ya. Akdeniz akşamları bir başka olur.
Sese gel sese. <laughs> Evet, terası temizleme videomuz da bu kadardı. Ben gerçekten...
Ben geldim.
Lan sen mi geldin?
Aynen.
Vay be, şapka da yakışmış ya.
Oğlum baksana çok güzel olmuş şurası ya. Baksana şuraya.
Temizleme videosu bitti bitti. Bırak bırak.
Suculara benzerim bak.
Bırak.
Sucular da bu şapkadan takıyor ya.
Poz ver, poz ver. Bir tane poz ver.
Çek bakayım.
Poz ver abi, gel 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 gel. Vay be.
Bu tarz videoların devamı için videomuza ne Ne oldu?
Dur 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 dur. Oğlum Mehmet abi var lan. Mehmet abi varken sana düşer mi konuşma yapmak?
Evet, Mehmet abi de burada bakın.
Mehmet abi ne yapsınlar video? Dur lan dur dur. Şapkayı sen niye takıyorsun? Ver abi.
Mehmet abi ver Mehmet abi şu şapkayı.
Mehmet abinin şapkasını almış abi adamın elinden takıyorsun. Olmaz. Ayıptır, günahtır. Ne yapıyorsun sen Mert?
Mehmet abi ne yapıyorsun? Aa, Mehmet abi de Ankara'ya gidiyor bugün.
Mehmet abinin gözünü kapatmışsın oğlum. <laughs>
Bu tarz videoların devamı için videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.